Herkese merhaba. Bugün sizlerle piyasaların en çok konuştuğu, en çok kafa karıştıran konularından birine dalıyoruz: istihdam verileri. Hani bazen çok iyi bir ekonomi haberi gelir ama borsa bir anda çakılır ya, işte o durumu, o ilginç paradoksu ve arkasındaki mantığı hep beraber çözeceğiz. Ama başlamadan önce her zamanki gibi o çok önemli uyarımızı yapmamız gerekiyor. Burada anlatılanlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, sadece bilgilendirme amaçlı. Yani burada duyduklarınıza bakarak alım ya da satım yapmamanız çok önemli. Olur da yaparsanız oluşabilecek zararlardan dolayı herhangi bir sorumluluk kabul etmediğimizi de en baştan belirtelim. Hadi konuya dalalım. Şöyle bir düşünün, tekerleri dönmeden ilerleyen bir bisiklet hayal edebilir misiniz? İmkansız değil mi? O bisikletin ileri gitmesi için pedalları çevirmek şart. İşte ekonomi de inanın tam olarak böyle bir bisiklete benziyor. Bugünkü yol haritamız da işte bu şekilde. Önce ekonominin temel dinamiği neymiş ona bakacağız. Sonra istihdam türlerini ve nasıl ölçüldüğünü konuşacağız. Ardından piyasanın gözü gibi baktığı verilere dalıp en sonunda da bu verilerin borsayı nasıl allak bullak ettiğini çözümleyeceğiz. O zaman hadi ilk bölümle başlayalım ve istihdamın ekonomi için ne kadar hayati olduğunu bir anlayalım. İstihdam dediğimiz şey en basit haliyle bir ülkedeki iş gücünün ekonomik çarkları döndürmesi demek. Hani o bisiklet metaforu vardı ya, işte o pedalları çeviren güç çalışan insanlar. Onlar çalıştıkça o ekonomi bisikleti de ileri doğru yol alıyor. Peki her çalışma şekli aynı anlama mı geliyor? Tabii ki hayır. Şimdi gelin istihdamın farklı kategorilerine ve bu iş gücünün nasıl ölçüldüğüne bir göz atalım. İlk olarak tam istihdam var. Bu aslında olması gereken en ideal senaryo, her şeyin kitabına uygun olduğu durum. İşverenle çalışan arasında resmi bir sözleşme var, her şey yasal. Bu sayede de devlet kim çalışıyor, kim işsiz bunu net bir şekilde görebiliyor. Bir de bunun tam zıttı var. Kayıt dışı istihdam. Adı üstünde zaten ne sigorta var ne vergi. Her şey yasal çerçevenin dışında. Maalesef ekonomik zorluklar ve denetimlerin eksik olması gibi durumlar bunu tetikliyor. Bir de eksik istihdam diye bir şey var ki bu da aslında bir tür kaynak israfı demek. Düşünsenize bir mühendis yeteneklerinin çok altında bir işte çalışıyor ya da birisi tam zamanlı çalışmak isterken sadece part-time iş bulabiliyor. İşte bu durumlar iş gücünün potansiyelinin tam olarak kullanılmadığını gösteriyor. İyi güzel istihdamın türlerini anladık. Peki bu işin matematiği nasıl? Yani o meşhur oran nasıl hesaplanıyor?
Aslında hesaplama oldukça basit. Şöyle düşünelim, 100 milyon nüfuslu bir ülke var. Bu nüfusun 70 milyonu çalışabilecek durumda. Yani aktif nüfusumuz bu. Ve bu 70 milyonun da 60 milyonu gerçekten bir işte çalışıyor. İşte yapacağımız tek şey çalışan sayısını, yani 60 milyonu aktif nüfusa, yani 70 milyona bölüp çıkan sonucu yüzde çarpmak. Bu kadar basit.
Bu noktada kısa bir ara verip bir şey söylemek istiyorum. Onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştırmanıza hiç gerek yok. Abone ol butonunun hemen yanında bir katıl butonu göreceksiniz. Oraya tıklayıp üyelere özel videolar seviyesine üye olursanız, finansalları çok sağlam, grafiği de harika görünen hisselerin analizlerini böyle çok kısa ve net bir şekilde izleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Evet, devam edelim. Şimdi gelelim yatırımcıların ve ekonomistlerin nefeslerini tutarak beklediği o kritik verilere.
Piyasaların radarında 4 tane anahtar veri var. Birincisi ve en önemlisi tarım dışı istihdam. Bu, ekonominin ne kadar yeni iş yarattığını gösteren büyük resim. Ondan birkaç gün önce gelen ADP özel sektör verisi piyasaya bir nevi ön sinyal verir. Sonra işsizlik oranı var. Bu da iş arayıp bulamayanların oranını göstererek iş gücü piyasasının sağlığını ölçer. Ve son olarak en güncel veri olan haftalık işsizlik başvuruları, ekonomide bir yavaşlama varsa ilk sinyalleri genelde buradan alırız.
Ve geldik en can alıcı, en kafa karıştırıcı bölüme. Bu verilerin borsa üzerindeki o karmaşık ve çoğu zaman bize ters gelen etkisini anlamaya. Normalde şöyle düşünürüz, değil mi? Güçlü istihdam verisi demek güçlü ekonomi demek. O zaman borsanın da coşması lazım. Ama işte bazı işler her zaman bu kadar basit olmuyor.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Piyasayı bir tahterevalli gibi düşünün. Bir ucunda faiz artışı korkusu, diğer ucundaysa resesyon korkusu var. Eğer piyasada faiz korkusu ağır basıyorsa çok güçlü gelen bir istihdam verisi aslında kötü haberdir. Çünkü bu Merkez Bankası'nın ekonomi fazla ısınıyor, faizleri artırayım demesi için bir sebeptir. Bu da borsada satışları tetikler. Ama eğer piyasanın ana derdi resesyonsa o zaman aynı güçlü veri harika bir haber olur. Çünkü herkes oh be korktuğumuz gibi durgunluk yokmuş der ve alımlar gelir.
Yani özetle en kritik nokta şu: verinin kendisinden çok o verinin açıklandığı andaki piyasa psikolojisi önemli. Piyasayı faiz endişesi mi daha çok sarmış yoksa resesyon endişesi mi? Bütün cevap bu soruda gizli.
Tüm bunları öğrendiğimize göre şimdi soru size geliyor. Bir sonraki önemli istihdam verisi açıklandığında sizce piyasa tahterevallisinin hangi tarafı daha ağır basacak? Faiz korkusu mu yoksa resesyon korkusu mu?
Bu konu hakkındaki olumlu olumsuz her türlü görüşünüzü yorumlar kısmına bekliyoruz. Ayrıca şu hisseye de bir inceleseniz dediğiniz bir hisse varsa onu da yazmaktan lütfen çekinmeyin.
Beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin, olur mu? Telegram hesabı olanları da daha yakından sohbet etmek için Telegram'daki Borsa Treni grubumuza bekleriz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.